Gir gir.
Balenciaga.
Ben de sana iki tane demo dinleteceğim. Biri çıkıyor bu arada.
Bruce Lee. Bunu dinledik kanka. Bunu beğenmedik ya.
Hayır, <laughs> bu değil, bu değil.
Ha, tamam.
Geç. Bunu da geç.
3,5 milyon helal olsun.
Bu başarılı, helal olsun.
Bu senin mi dostum?
Bak. Bakmadan ardına çekti gitti, her şey kaldı rahat, bir şey kaldı mı? Krop'u aldı mı? Gelecek vakti ruhani tahsilat artık gelme hak sevmem ben de yeni bir love yeni bir tende yaşamak hande düşünmeden de düşündüm.
Cyber, ben sadece neye üzülüyorum biliyor musun senin hakkında?
Ha.
Şimdi diğer rapçiler alınmasın da yani hani genel olarak böyle nasıl derler piyasaya böyle hani bir şarkı yapıp böyle hani bir tuttuğu zaman oradan yürüyorlar ya. Cyber'a gelen laflara ben sadece şunu üzülüyordum.
Aha.
Cyber kaç yıldır müzik eğitim şeymeyi alıyorsun sen? Aldın yani zaman.
Eğitim almıyorum ki.
Aldın zamanında. Konuşuyordun ya bizle.
Ya şeye gittim.
Söylemiştin bize.
Yani şan dersine gittim ama 3-4 kere yani.
Orası bizi yalan söylemişsin o zaman. Sen biz müzik dersi alıyordun diyordun.
Yo. Tamam işte alıyordum o dönem konuşurken haftada bir gün gidiyordum.
Ya şan dersi işte.
Şan dersi ne oluyor?
Bir ay boyunca gittim. Bir şey olmuyor. Hiçbir sike yaramadı, anlamadım ki.
Senin ben amına koyayım yine bizi yarrak gibi olmuş bu da amına koyayım. Orospu çocuğu.
La le lo yaptırıyor. Ya senin ananı sikeyim.
La la. Ben aynısını çıkarırım bu arada bu şarkının.
Ekrana gel.
Geleyim.
Ekrana gel.
Bu şarkıyı mı çıkaracaksın?
Aha.
Tamam.
Ege Touchdown yaptım ikisini.
Kanka çok iyi şarkı.
Geleyim baba. Kartal City Fiti Tero Pastacı.
Ne dinlettiğim?
<laughs> Bu ne ananı sikeyim.
<laughs> Ya öylesine bizim kaydettiğimiz isimler.
Devam hadi.
Eray,
Bakacağım. PBT izle bakacağım.
Eray.
İlk başta Eren diye bir arkadaş giriyor. Sonra ben, sonra Toro. Bunu seversin sen, o yüzden dinletiyorum. Çıkacak bir şey değil de.
Eyvah.
Bu değil lan, bu değil ama.
<laughs> Ananı sikeyim ne açtın ya?
Bu da cringe ama. Bu da
Bomba gibi geri dönüyor Cibo ve kes lan.
bu değil ama.
Ha. Ya.
Beat'e bak amına koyayım.
Beat güzel şarkı sıçarsan ananı sikeyim Cyber.
Dedim yine keşke buldum tehlikeyi. Her şey daha netti, bıraktım zaman ona zamanla da işe yok.
Cyber albüm sincaplar olmuş.
Suysun herkes bizi
Bu ben değilim lan, ben yapıyorum.
Tamam. Ya Allah Allah. Oo sen ne misin?
yaptı para tonla tora. Ondan sonra yaplar kadar kolay kaltaklarsa olur bize kolay demiştim. Bizde para kolay olay kaltaklarsa kantarlar dert atamak. Agam bir ton koydum senede de 7 kilo. Koydum senede de 7 kilo.
Benim için Cyber önemli baba.
Piyasaya bomba, Cibo anakonda.
İşlerim sold out, vitesim sonda. Kalır arabamda, sizlere son round. Açmam arasam da, tombala torba. Geldim gördüm bebek beni vidi vici. Sakın gözükme gözüme bir daha siktiğimin piçi.
Hey hey!
Nerede tatlım? Kusura bakma balığım bende kalmış.
Allah Allah.
Her gece club asıl bir kaçamaklar. İki kurşunluk canınla bro acep havan kime? 9 milyon keleş roket atar mezarın başında adın yazar acep havan kime?
Bize bıçağı bile hala değişmedi renk. Cane bahsettiğin sokaklarda düşmeyelim denk. Tetik çek elini çek bana uzar mesele. Mobeseye pozum yek keke dolu makine. Cebim şişik fazla para, sürtüğüm belli lira. Fastan getir ara malı kuzenleri ara.
Summer Jam mi lan bu?
Kartal gelip bana sen
Ha?
Summer Jam mi bu?
Siker atarım seni sen önce güzel as yap. Cebim şişik fazla para, sürtüğüm belli lira. Fastan getir ara malı kuzenleri ara. Gelip bana sen sas yap. Siker atarım seni sen önce güzel as yap.
Nasıl ya?
Oğlum şarkı şey gibi değil mi lan böyle arkadaki beat böyle 2014'te çıkıyorlardı böyle şarkılar böyle herkes birlikte söylüyordu filan. Güzel gibi.
Evet, zaten boom bap old school beat.
O ne bileyim kanka ben old school, old school nereden bileyim? Hangisi güzel gelirse onu dinliyoruz işte biz ya. Şimdi Fenerbahçe ne tweet atmış onu?
Beğendin mi peki? Dinlediklerini.
Güzel gibi gözüküyor şimdi yalan söylemeyeyim.
Bak, chat'e attım.
Teşekkür ediyorum.
Senin kısmını ben seni beğeniyorum galiba bilmiyorum. Arkadaşım olduğu için mi artık? Yo arkadaşlarım bazılarını beğenmiyorum ama şimdi.
Çok teşekkür. <laughs> Hangi o bazı?
Kendine mislen var ya bir tane gavat.